Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fikri Kereviz en komik animasyonları izleyeceğiz. Evet, size keyifli izlemeler, başlıyoruz.
O ses ne be? Biri mi var? Acaba cin mi yoksa hırsız mı? İnşallah hırsızdır. Bir bakayım bari.
İnşallah hırsızdır.
Hmm, burası da boş. Kimse yok gibi.
Her yer boş çünkü yukarı kattan gel.
Annen de tam misafirliğe gidecek zamanı buldu ha. Oğlum yesene yemeğini.
Çocukları sakinleştirmek için ne yapılır?
Ağlama, gelecek annen. Ya ne yapacağız biz? Çok kolay baba. Önüne tableti koyalım.
Tablet çocukların hayatını kurtarıyor nedense.
Tamam. O video izleyerek yemek yemeyi seviyor. Ben de öyle. Hadi afiyet olsun. Ne kadar garipsiniz ya. Hangi cipsi alsak ya? Fark etmez bana. Fark etmez kanka.
<laughs>
Ya bana da fark etmez. Ne alsak ki?
Fark etmez kavgasına girmek.
Bilmem ki. Fark etmez. Siz seçin. Ee, hangisini alıyoruz? Fark etmez. Hangi içeceği alsak ya? Fark etmez kanka.
Fark etmez fark etmez, bu ne arkadaşlar?
İyiyim yavrum güzelce. Anneanne bu karpuzun tadı bir garip ya. Evet anneanne ya. Bu karpuzun tadı niye böyle?
Acaba neden garip?
Ha, yavrum ben karpuzu kestiğim bıçakla öncesinde soğan doğramıştım.
Bu bana çok yaşanıyordu arkadaşlar.
Onun tadı gelmiştir.
Bu bana çok yaşanıyor.
Lan yanlışlıkla Ahmet'e yazdım ya. Of neyse sileyim bari. Kanka ne oldu? Ne yazdın? Bir şey yok kanka, yanlışlıkla yazdım. Ne yazdın ne yazdın? Of şu mesajı silince karşı tarafta niye mesaj silindi diye görünüyor? Ne kadar saçma ya. Niye karşı tarafı meraklandırıyorsun ki?
Gerçekten.
Nexus istasyonunda ne yapmak istediğinize siz karar verirsiniz. Bir sürü farklı olasılık var.
Arkadaşlar reklam.
Maya, niye karşı tarafı meraklandırıyorsun ki? Of, nerede bu tuzlar ya? Tüm marketi dolaştım bir türlü bulamadım. Neyse, şu abiye sorayım bari. Abi bakar mısın? Tuzlar ne tarafta acaba? Koridorun sonunda sağda makarnaların altındaki rafta.
<laughs>
Teşekkürler. Koridorun sonu sağ, koridorun sonu sağ. Hem, e burada olması lazım. E makarnanın altında dedi ama. Yok ki. Acaba yanlış yere mi bakıyorum ya? Tekrar da soramam ki. Utanırım.
Bana, bana hep yaşanıyordu bu.
Adam gerizekalı zanneder beni. Ne yapsam ya? Hayat çok zor. Şu adam anneme mi bakıyor lan? Kesin bakıyor ha. Ne bakıyorsun lan? Döverim ha. Şöyle kaşlarımı çatıp ben de ona bakayım.
Heh.
Vallahi saldırır ağzını burnunu dağıtırım ha.
Aha, evet evet evet.
Çevir lan kafanı. Harbiden döverim ha.
Heh, adam ol.
Sanki onu duyuyormuş gibi.
Oha, bak şu an matematik dersindeler ha. İyi ki gitmemişim. Oo bak bak, şimdi de öğle teneffüsündeler. İyi ki gitmemişim. Kantin kalabalığına girmek zorunda kalacaktım. Oo bak bak, şimdi de çıkış saati gelmiş. Sıcağın altında otobüs bekliyor olacaktım. İyi ki gitmemişim. Of abi yeter ya. Of baba ne kadar yolumuz kaldı ya. Ya az kaldı az. Biraz keyfini çıkar. Şu manzaraya bak, şu kokuya bak. Koku mu? Iy, ne koktu? Mis gibi köyüm kokuyor. Ya baba ne köyü? Bok kokuyor bok. İğrenç. Siz ne anlarsınız be? Bu sınıfa bir yenilik lazım ya. Böyle olmaz.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Bir dahaki videoda devam edeceğiz kaldığımız yerden. Ve hep kendinize iyi bakın.